Bana şu soru soruluyor. Emekli aylıklarına zam yapılacak mı? Ve ben bunu söylediğim zaman bütün haber kanalları bizim bu yayınlarımızdan da alıp manşet olarak giriyorlar gazeteler.
Evet. Doğru.
Şimdi Aralık ayından Ocak 2023'e girerken en düşük emekli aylığı 3500 liradan 5500 liraya yükseltilmişti. Bu 5500 liranın da Temmuz ayında artacağı söyleniyordu.
Evet.
O dönemde biz dedik ki bakın bu emekli aylıkları çok düşük kaldı 5500 lira.
Hı hı.
Nisan ayında zam yapıldı. Temmuz ayı bakın bu Temmuz beklenmedi. Nisan ayında en düşük emekli aylığı 7500 liraya yükseldi. Bizler de haliyle dedik ki Nisan ayında 7500 liraya yükseldi. Büyük ihtimalle Temmuz ayında da 10.000 lira olur dedik. Oldu mu? Olmadı. Bu sefer de bu beklenti şu anda bakın milyonlarca kişinin aylığı 7500'de kaldı.
Evet.
Bazıları da 7500'ün üstüne çıktı ama 20 lira, 50 lira, 100 lira, 200 lira 7500'ün üstüne çıktı.
Evet.
Bu aylıklar bence Ekim ayında meclis açıldığında en düşük emekli aylığını önce bir 10.000 lira yaparlar diye düşünüyorum. Devamında Ocak ayında da ben %50 gibi bir zam bekliyorum. Bu %50
Peki Özgür Bey tam Ha, buyurun. Cümlenizi tamamlayın.
nereden çıkartıyoruz? Ben kafama göre ya şöyle bir programa da çıkayım, Şebnem Hanım sorar, ben de diyeyim ki %50 zam yapılır şeklinde değil. Şu anda Merkez Bankası açıklama yaptı. Ne dedi? Biz yıl sonu enflasyon hedefini %58'e çıkardık dedi mi?
<unintelligible> Evet.
Şu anda ekonomistlerin beklentisi %70. Bakın ekonomistlerin beklentisi %70. Zaten devlet %58 diyorsa o %58 olmaz. Çok iyimser hali %58'dir. Demek ki onun olacağı %70'tir.
Yani.
Gerçeği açıklarlarsa. Şu anda Merkez Bankası Başkanı ve Mehmet Şimşek'e kızsak da bazı şeyleri olumlu yapma sinyalleri veriyor. Nedir? Gerçek enflasyonu en azından açıklasınlar bakın. Böyle yalandan %20, %19 enflasyon var demesinler.
Evet.
%71 enflasyon çıkarsa Şebnem Hanım ne kadar zam verilmişti? 19.77. %70'ten 19.77'yi çıkartırsanız 6 ayda aldığı enflasyon, ikinci 6 ayda alacağı enflasyon farkı %50 olur.
Hımm. Evet.
Demek ki
Yani, o zaman, %50 ikinci 6 ayda mı olur dediniz?
ikinci 6 aylık yani Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayının enflasyon farkı
<unintelligible> Tamam.
Evet.
Ocak ayında verilecek. Yıllık enflasyon %70 çıkarsa, %19.77 ilk 6 ayda enflasyon çıktı ya, %20'si, yani %20 düz söyleyeyim ben size.
Evet. Tamam. Evet.
%70 çıkarsa %20'sini verdiler, %50'sini de Ocak'ta verecekler anlamına gelir.
Evet. Anlamına geliyor. Doğru, doğru. Anladım şimdi.
Bu sefer de diyorum ki Ocak ayında yüksek oranlı bir artış olacak.
Peki.
Gazeteler de manşet olarak giriyor. Özgür Erdursun işte %50 zam yapılacağını söyledi. Ben enflasyon verileriyle ne olabileceğini söylemeye çalışıyorum.
Hesaplayarak. Doğru. Ya kafadan bir böyle şey değil bu. Anladım. Şimdi Özgür Bey, bu durumda hemen o zaman şu konuyu bir konuşalım. Emeklilerin zamlarıyla ilgili bu kök maaş sorunsalı ne olacak? Memurlar da mesela seyyanen zam aldılar. Güzel de bir zam aldılar aslında şu an emeklilere göre. Ve onlar da rahatsızlar. Çünkü kök maaş sorunu var. Buna biraz değinelim istiyorum. Biraz gündeme getirelim. Neler söyleyebilirsiniz bu kök maaş derdiyle ilgili?
Şimdi 2019'a kadar Türkiye'de kök aylık bilinirdi. Siz emekli aylığı hesaplama sisteminden de emekli aylığınızı hesaplattığınızda karşınıza gerçekten alacağınız rakam çıkardı. 2019'da dediler ki en düşük emekli aylığını 1000 TL'ye tamamlıyoruz.
Hı hı.
2019'dan sonra siz sisteme girdiğinizde artık kendi aylığınızı görmez oldunuz. 1000 liraya tamamlanan aylığı bugün de 7500 liraya tamamlanan aylığı görüyorsunuz.
Hı hı.
Emekli olduğumda kaç lira alırım dediğinizde size gerçek primlerinizle kaç lira emekli aylığı verileceği söylenmiyor. Yani Türkiye'de insanlara kök aylık unutturuldu.
Evet.
Şu anda kök aylığını bilen emekli olmuşlar bilirler. Emekli olmayanlar kök aylıklarınızı bilmeniz mümkün değil. Emekli olduğunuzda öğrenebilirsiniz. Onun dışında size gerçek emekli olduğunuzda alacağınız gerçek kök aylığınızı söylemiyorlar. Aylığınız düşükse şayet 7500 liranın altındaysa sadece oraya 7500 yazıyorlar. Bu uygulama 2019'da başladı.
Evet.
2019, 2020, 2021, 2022, 2023'ün Nisan'ına kadar da kök aylıklara hem enflasyonun hem asgari ücret zammının dahi üstünde zamlar yapıldı. Yani bir anda 1000 lira, 2500, 3500, 5500, 7500 bir anda hızlı bir şekilde artınca kök aylık unutuldu.
Evet.
Şu anda da dediğim gibi kök aylığınızı bilmeniz mümkün değil.
Hı hı.
Şimdi Temmuz ayında zam yapılırken de dediler ki kök aylığınıza zam yapıyoruz. Ya millet kök aylığını bilmiyor ki.
Bilmiyor ki. <chuckles> Ne olduğunu bile bilmiyor çoğu.
Bilmediği bir aylığa zam yapıldı. Sonuç olarak yine 7500 lira çıktı. Şimdi bu 7500 lirayı anlatmak da çok zor oldu. Kök aylığa zam konusu ucube bir sistemdir.
Evet.
Bakın ucube bir sistemdir. Siz Enflasyonda, hayat pahalılığında aylığınız düşerken size zam yapılıyor ama maaşınıza yansımıyor. Ya bu bir hikaye şu anda.
Yansımıyor. Çok saçma. <chuckles>
Olması gereken ne? Peki olması gereken şu anda şu kök aylık uygulamasına Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hızlı bir şekilde son vermesi lazım. İlk etapta ne yapılabilir? İşte 8.077 lira memurlara verilen seyyanen artış hızlı bir şekilde tüm emeklilerin kök aylıklarına yansıtılabilir. En düşük emekli aylığı 15.000 lira olur.
Hı hı.
Sonra da derler ki artık kök aylık uygulaması yok. İşte aylığınız kaç liraysa onu alacaksınız.
Hımm. Güzel olur tabii.
TÜİK de gerçek oranlarda enflasyonu açıklarsa bunun üzerine de siz 6 ayda bir gerçek enflasyon farkını alırsanız da bu sefer de enflasyondan çok etkilenmezsiniz.
Güzel olur.
Yumurtanın fiyatı artar, zeytinin fiyatı artar. Sizin aylığınızda da yumurtanın, zeytinin fiyatı ne kadar arttıysa sizin aylığınız artar. Şimdi yumurtanın fiyatı bir birim ya da 10 birim artıyor.
Evet.
Gıdanın fiyatı 10 birim, yemeğin, içmenin, giyinmenin, barınmanın 10 birim artış olurken sizin TÜİK verilerine göre aylığınızda 2 birim artış oluyor. Bu artışlar gerçek enflasyonun altında olduğu sürece siz de biliyorsunuz ki aylıklarınızla her geçen gün sadece aldığınız ürünleri alamazsınız.
Evet.
Daha azını alırsınız. 5 kilo karpuz alamazsınız. Eve şimdilik 2 kilo karpuz sokarsınız. Daha sonra karpuz alamazsınız.
Evet.
Peynir 1 kiloydu. 500 grama düşürürsünüz. 300 grama düşürürsünüz. Sonra alamazsınız.
Aynen öyle oluyor şu anda.
Bunun da önüne geçebilmek için aylıkların öncelikle gerçek anlamda arttırılması ve gerçek enflasyon verilerinin açıklanarak enflasyon adı üzerinde bakın Temmuz'da size verilen neydi? Enflasyon farkıydı. Bakın bu bir zam değil. Enflasyon farkıydı. TÜİK dedi ki 6 ayda 19.77 oranında enflasyon var dedi. Yani Ocak ayındaki bir ürünün fiyatına ortalama %19.77 oranında zam yapıldı. Hatta biz size %19.77 değil, üzerine de 5.33 refah payı da vereceğiz. %25 zam yapacağız. Ama o ürünlerin fiyatı gerçek anlamda %19.77 artmadı.
Artmıyor ki tabii.
Gerçekten de %19.77 artmış olsaydı siz zaten bu ekonomik krizi derinlemesine hissetmezdiniz.
Tabii.
Bundan 5 yıl önce emekli aylığına %6 zam yapıldığında, %7,5 zam yapıldığında insanlar neden bu kadar fazla sesini çıkarmıyordu? Çünkü gerçek anlamda bu kadar yüksek enflasyon yoktu.
Alım gücü yüksek.
Alım gücü iyiydi.
Tabii. Evet. Aynen öyle.
Özgür Bey aslında burada, pardon araya girdim kusura bakmayın.
Yani bu çok...
Lafınız bitti.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Aslında yine dönüp dolaşıp dediğiniz gibi intibak meselesine geliyoruz, değil mi? İntibakın önemi iyice çıkıyor burada ortaya.
Evet.
Yani.
İntibak, ya aylık bağlama oranları değiştirilecek. Göreceksiniz bakın birkaç yıl içinde bir reform yapıyoruz diyecekler. Biz diyeceğiz ki ya biz bunu 2 yıl önce Şebnem Hanım hatırlıyor musunuz? Bugünleri hatırlatacağız. 2 yıl önce, 3 yıl önce biz yayınlarımızda <clears throat> bu konuları dile getiriyorduk. Türkiye'de emekli aylığı hesaplama sisteminin özendirici bir hal alması gerektiğini, aylık hesaplama sisteminin değişmesi gerektiğini anlatıyorduk diyeceğiz.
Evet.
Bu anlattıklarımızı değiştirecekler.
Emeklilerin çalışma hayatından çekilmesi gerektiğini.
Bunu göreceğiz bakın 1-2 yıl içerisinde emekli aylığı hesaplama sistemi de değişir. Emekli aylığına ciddi zamlar da yapılır. Bunlar yapılmak zorunda. Yoksa hükümet şöyle bir şey. Çekirge bir sıçrar, çekirge iki sıçrar, çekirge üç sıçrar. Sonra millet oy moy vermez.
Evet. Tabii, tabii ki.
Yani konu yine siyasete geldiğinde muhalefet çekirgeyi sıçratıyor. O çekirge sıçrayamayacak ama sıçrayacak hali yok.
Evet.
Ama muhalefet eliyle alıp çekirgeyi sıçraması için havaya atıyor şu anda.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu yani.
Türkiye'de siyasetçiler kendi çıkar ve menfaatleri derdinde olduğu sürece iktidarıyla muhalefetiyle millet yapayalnız kalır. Bir şekilde de muhalefet de çok kötü olursa muhalefettekiler de kendi çıkar ve menfaatleri doğrultusunda sadece parasal değil, yani bir mevki, bir üste daha yer alayım. Milletvekilliği bana yetmez. Parti meclisine girmeliyim. Tek hedefi milletvekili olmak, parti meclisine girmek. Parti meclisine girip de MYK'ya girmek. Genel başkan yardımcısı olmak. İşte partinin bir yerinde söz almak. Orada kendisi için gelecek vadeden yerlere kendini atabilmek için uğraştığında ya başka sorunlar var. Bana ne bir milletvekili parti meclisine mi girmiş?
Yani.
MYK'ya mı? Bana ne? Beni ne ilgilendirir? Ama onlar için o kadar önemli ki ya ben bana milletvekili demeyeyim, ben parti meclis üyesi deyin bana. Yani onlar başka kafada şu anda. Onlar kendi hırsları doğrultusunda bir kademe daha üste çıkayım derdinde iken işte onlar yukarıya doğru sıçrayım derken çekirge de sıçramaya devam ediyor işte.
Aynen öyle.
Sonra da millet ya işte ne yapalım diyorlar, geçinemiyoruz. Geçinemezler tabii ki. Şu anda Türkiye'de alternatif çözüm üretecek bir mekanizma yok. Hükümet ne verirse onlar razı olunacak bir sistem var şu anda.
Yok, maalesef.
Ha şunu da söyleyeyim.
Yani.
Gelinen noktada Cumhurbaşkanı gelinen noktada kulak verir. Bakın emekli aylıklarına da asgari ücrete de bu sese kulak verecek bir cumhurbaşkanı var. Çünkü halkın nabzını çok iyi okuyan bir cumhurbaşkanı var.
Evet.
AK Partililere bu iş Çalışma Bakanı'na falan kalsa millet iyice hapı yutmuş.
<chuckles>
Onlara karşı kendi içinde birbirlerine karşı muhalif olacaklar. Ve Cumhurbaşkanı yine zam yapın diyecek. Belli bir oranda gelirleri arttırın diyecek. Ben bunu yaşadığımız işte tecrübelerden görüyorum.